E herhalde canım. Dokuzuncu kattan aşağı mı atlayacak?
Al benim akılsız gerizekalı kızım, bak bu yönü sana çekmiş.
Kızım, <laughs> kızım dayın bizde değil ki. Sen karıştırmışsın kızım.
Ee, abiler bir şey soracağım.
Yani benden başlayacağım, patrondan mı?
Oğlum neticede ben patron olduğum için bana soracak. Sana soracak değil ya.
Yani bence de abi. Neticede patron sensin.
İkisine sıkabiliyor musunuz?
Biz direkt kel arkadaşa sıkmayı planlamıştık ama
Yani eğer o gelmezse sizden birine sıkarız.
Abicim hemen böyle rabarba şeye girmeyelim yani, kavga dövüşe falan, sıkmaya, kesmeye, doğramaya, biçmeye, yakmaya bunlara gerek yok. Neden siz bu bizim kel oğlana sıkacaksınız?
kendisine vermiş olduğumuz bir miktar para var. Onu da kendisi vermedi. Vermezse sıkıntı olacak kendisi için.
Anlamadım.
Patron sen Anteplisin, anlatamadın, dur ben anlatayım. Şimdi o kel arkadaş var ya, bizim onu aradığımız arkadaş. O bizden bir miktar para aldı, yüklü para. Geri de ödemedi. E biz de ödememişken hazır sıkalım dedik.
Mantıklı. Yani iyi düşünmüşsünüz. Direkt sıkalım. Yani benim hanım da öyle mesela. Yani limonu direkt sıkalım diyor. Dilip koymayalım. Ama bu sanki öyle bir mevzu değil. Ee, parayı geri almayı denediniz mi abi? Sıkmadan önce. İnşallah anlamışlardır.
Ya babiş ne uzattın ya? Çağıralım dayımı işte yan odadan, konuşalım hep birlikte.
Yan odada mı?
Oturun abi be.
Bu böyle olmayacak bey. Harbiden çağıralım artık yani. Utku!
Durun! İstemem bir mazlumun kanı dökülsün. Dökülecekse bir kan, enişteminkini dökün.
Kocama niye sıkıyorsunuz be? Kocam bir bok yemiştir. Yani vardır bir hatası. Sıkın.
Vay anasını be. kırk yıllık karıma bakın be. Üçüne de sıkın.
Baba benim ne suçum var?
Her gün üç yüz lira harçlık veriyorum.
Sebep bu mu baba?
Bence yeterli bir sebep. <laughs>
üç yüz. İyi para üç yüz.
Enişte be. Yap bir krallık be. Son be. Bak ablamı verdik sana.
Oğlum ben ablanla evlendiğimde sen dünyada yoktun lan. Al geri götür. Ha.
Öyle mi oldu Burak? Sıkın! Bana sıkın abiler. Ben ölem. Ben ölem.
Hayır abla. Senin yerine ben ölem ben. Ben ölem. Ben öleyim. Ben öleyim.
Hayır dayı, sen ölmeyeceksin. Kimse ölmeyecek. Ne kadar da